Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalımın değerli izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkçemizde devam eden Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için topladık. Umarız beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izlemelisiniz arkadaşlar. Severek izlediğiniz için videolarımızı teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz.